Yusuf Bey macunluyor.
Ne ya?
Deliğin olduğu yer oraya işte. Şuraya bir daha sürsene. Çek çek orayı çek.
Delik orada mı? Orada.
Bu tarafta.
Ha.
Heh, kalsın öyle. Biraz yüksek olsun. Önemli değil. Zımparalarken az zımparalarsınız beyefendi. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, yoklama macunumuz. Fazla Allah'a şükür fazla yoklama macunluk yerimiz çıkmadı. Yani öyle tıngır mıngır uğraşıyoruz işte azar azar. Yani buralar, buralar zımpara yapılacak. Tekrar düzeltilecek. Buralarda macun sürdük işte. Burada minicik bir şeyimiz vardı, göçümüz vardı. Onu da doldurduk. Altta da aynı şekilde onu da yaptık. Bunlar kuruduktan sonra zımparayla güzelce şey yapılacak. E, pürüzsüz hale getirilecek. Ondan sonra boyanacak.